Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Canavarlar yaklaşırken her yer zangırdar. Bu efekti Hollywood filmlerinden de bilirsiniz. Tiranozorun yaklaşmakta olduğunu bardaktaki suyun titreşmesinden anlarız. Neyse ki gerçekte böyle canavarlar yoktur. Ama gözünüzün önüne bir getirin. elli bin kişi aynı anda sıçrasaydı bir deprem meydana getirebilirler miydi? Depremler yer kabuğundaki en küçük hareketleri bile algılayabilen sismograflar sayesinde saptanır ve ölçülür. O anda aletin iğnesi kımıldar ve depremin büyüklüğüne Richter ölçeği üzerinden değerler verilir. Bu büyüklükler logaritmiktir. Yani dört büyüklüğündeki bir deprem, üç büyüklüğündeki depremden on kat kuvvetlidir. beş büyüklüğündeki depremse yüz kat. Bu aletlerin ne kadar duyarlı olduğunu bize bir jimnastikçi gösterecek. O havada perendelerini atarken birkaç metre ötedeki bir sismograf zemine uygulanan çarpma kuvvetini takip edebiliyor. Jimnastikçi her yere değişinde zemine bastırmış oluyor ve bu darbeler sismograf tarafından algılanıyor. Daha sonra benzer bir deneyi gürültülü bir rock konserinde tekrarlamak istedik. Konserde bulunan elli bin seyirci aynı anda sıçradı. Richter ölçeğine göre büyüklük yaklaşık sıfır nokta iki. Enerji gerçek bir depremde ortaya çıkandan çok daha düşük. Çin'de yaşayan bir milyar üç yüz milyon kişi bile aynı anda sıçrayacak olsa yine de Richter ölçeğinde sismografın göstereceği değer üçün altında kalacaktır. Öyleyse dansa devam. Çünkü olduğunuz yerde tepinmekle deprem yaratmanız mümkün değil.